Nasıl geldim lan ben buraya? Kürşat aradı. Taksiye bindim. Of. Ne biçim içtim ya. Kim bilir nasıl sarhoş geldim buraya ya Rabbim. Canfeza nerede? Canf. Allah kahretsin ya.
Kız otel parası gitti mi yani şimdi?
Sare umurumda mı bu sence? Ben ne anlatıyorum, sen ne diyorsun ya? Bu zamana kadar yaptığı her şey boşunaymış. Egosunu tatmin etmek için eziyet etmiş bana.
Yani ne olacak şimdi böyle? O ego, sen ego.
Ben ego yapmıyorum. Sadece onun yaptıklarının bir bedeli olmalı. Ya o kadar kan kusturdu bana, birazcık da o kan kussun.
Yani tamam kolay şeyler yaşatmadı sana ama tam da aranız düzelmişken Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya ne yapayım Sare? Ya bunu böyle yutup oturayım mı yani? Ben babama neler söyledim. O gün ölebilirdi. Ya bana küs gitseydi? Bir ömür vicdan azabı. Ha bir de Sare, bu babamın olaylarını asla Salih'e falan anlatmıyorsun bak. Şakası yok.
Yok canım, anlatır mıyım hiç? Aha geliyor. Bunun da merdiveni sarsıldı, hala akıllanmadı.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Sabah kahvesi ister miyiz?
Yok biz kahvaltı etmedik daha, sağ olasın.
E gelin kahvaltı ısmarlayayım.
Biz bir şeyler alırız ya dışarıdan. Değil mi Canfeza?
İyi madem. O zaman bunları bırakıyorum. İçersiniz sonra. Görüşürüz.
Ya Mahir delirtecek illa.
Boğaç. Ben senin kafende şey görmüştüm ya, böyle kruvasan sandviç var mı onlardan?
Var var. Hem de taptaze yeni çıktı.
Hadi kalk Sare gel.
Hadi.
İyi gidelim madem.
Günaydın.
Oo, günaydın, günaydın. Hoş geldin. Gel, kahvaltı hazır, hadi.
Ben Canfeza'ya baktım, onu göremedim de.
Canfeza erkenden çıktı ya. Sare'yi de aldı yanına.
Ha o dükkana gidecekti zaten, orada görürüm ben onu.
Ya iki lokma bir şey yiyeydin.
Sofrana mı oturayım? Kürşat, onu mu istiyorsun?
Mahir. Ya keşke söylemeseydin Canfeza'ya benim seninle çalıştığımı.
Olmaz öyle, olmaz. İki yüzlülük olurdu. Sana çok kötü davrandı.
Sen beni düşünme ya.
Seni düşünmüyorum zaten. Canfeza'yı düşünüyorum ben. Aranız bozuk olduğunda mutsuz oluyor. Evet sen benim düşmanımsın ama onun da babasısın. Olmaz böyle.
Ama şimdi de seninle arası kötü. Yani Canfeza yine mutsuz.
Biliyorum ben halledeceğim ben. Tamam mı? Benim kontrolümde bir şekilde halledeceğim. Haydi.
Ama bu sefer o kadar kolay değil gibi Mahir. Yani evlendiğinizde ne yaşandıysa çok kinlenmiş oradakilere. Bak yardım edeyim istersen ben de bir konuşayım ha.
Hayır yahu niye öyle olacak? Ben hallederim ben. Karı koca arasında biz çözeriz. Hallederim ben. Karışma. Haydi afiyet olsun.
Sağ ol.
Demek evlenip Denizli'den buralara geldin ha?
Kader işte.
Öyle. Ben de Aydın'da doğmuşum. Sonra hayat bizi İstanbul'a getirdi.
Aa, Aydınlı mısın? Bize yakın.
Sanırım öyle.
Nasıl yani?
İnsan nereli olduğunu bilmez mi canım?
Benim durumumda olunca bilmeyebilir. Evlatlığım ben. Yani beni alan ailenin kütüğüne geçtiğim için tam olarak nereli olduğumu bilmiyorum. Ama annemler beni Aydın'da bir yetimhaneden almışlar. Herhalde oraya bırakan ailem de Aydınlıdır diye düşünüyorum.
Peki sen hiç aileni merak etmedin mi? Onları aramadın mı?
Aslında hiç etmedim. Çünkü çok güzel bir ailem oldu. Beni çok güzel büyüttüler. Merak etmedim.
Ben de yetimhanedeydim biliyor musun? Canfezalar aldılar beni evlerine.
Hadi ya.
Ama ben senin aksine yani ailemi bulmak isterdim.
Aa, niye daha önce söylemedin bana bunu? Aileni bulmak mı istiyorsun?
Ya merak ediyorum. Annem nasıl bir kadındı? Beni neden bıraktı? Kardeşlerim falan var mıydı? Salih'le konuştuk biz. Ben kendimi hazır hissettiğimde yardımcı olacak bana.
Salih bu komiser olan erkek arkadaşın.
Evet. Çok iyi biridir. Mahir'in çok yakın arkadaşı bu arada. Gelince tanışırsınız.
Umarım onun gibi gergin değildir.
Yani Mahir de aslında o kadar gergin biri değil ya.
Tabii öyle değil. Gerçi onların yaptığı meslekte de rahat olmak da zor. Anlıyorum. Benim de komiser bir arkadaşım var. Hatta o gün bahsedecektim Mahir'e de. Konuşmaya korktum.
Aa, ne oluyor ya?
Delirtme lan beni, delirtme!
Beni bırak! Bırak sana lan bırak! Aa, kadın dövüyor bayağı.
Ama ya bak ya!
Abi yine mi ya?
Bırak kadını, çekil.
Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Ha?
Hop hop tamam Taner abi ne yapıyorsun?
Senin üstüne vazife mi? Karışmayın oğlum siz. Size ne ya? Üstünüze vazife olmayan şeylere karışmayın. Karımla benim arama da girmeyin.
Karını vurmaya hakkı mı var yani?
Ya sana ne kardeşim? Sana ne ya?
Ne yapıyorsun sen ya?
Tamam.
Bizi mi döveceksin? Bizi de mi döversin? Ne olur? Ya bırak! Ne yapıyorsun?
Lan! Ne yapıyorsun lan sen? Ha?
İmdat!
Yaklaşma lan.
Polis!
Burada bak.
Karısını dövüyordu.
Biri polis çağırsın. Hanımefendi sakin ol. Sakin ol. Polisim ben. Tamam. Sakin ol.
Komiserim yanlış anladın ya.
Kalk ayağa kalk, soracağım ben sana yanlış anlamaya. Kalk. Kalk ayağa. Emre senin ekipler Selimiye'deydi değil mi? Hah tamam ben de oradayım. Caddeye yollar mısın? Evet Selimiye Caddesi'ne. Bu eczanenin karşısına. Tamam bekliyorum. Haydi. Haydi bekliyorum.
İyi misin sen?
Komiserim ekibe ne gerek vardı? Karımla aramızdaki mesele bu.
Tamam kişiselleştirdim ben. Sen de benim aramda mesele. Tamam. İyi misin sen?
İyiyim.
Sen?
Bir şey yok.
Ha gel oğlum. Al arkadaşı. Al arkadaşı.
Ya arkadaş Karımla aramdaki mesele diyorum.
Haydi.
Niye salça oldunuz siz anlamıyorum ki ya. Allah Allah.
Hanımefendi siz de geçin arkadaşlarla. Şikayetinizi yapın, ifadenizi verin, işlemlere başlasın.
Ne şikayet ya? Ben şikayetçi değilim.
Korkmanıza gerek yok. Biz size yardım edeceğiz, merak etmeyin.
Ne korkması ya? Kocam o benim. Sever de döver de. Hem bu bizim ailevi meselemiz. Siz neden karışıyorsunuz ki?
Vurdu çünkü size. Yardım istediniz.
Sana ne ya? Sana ne kızım? Benim kocam değil mi? Şikayetçi değilim.
Tamam.
Karakola değil eve gideceğiz biz.
Sakin olunuz tamam. Hanımefendiyi de alalım. Ben şikayetçiyim sizden. Tamam mı? Eşim sizden şikayetçi. Anlaşıldı mı? Alalım hanımefendiyi.
Alalım hanımefendi.
Ben sizinle konuşacağım emniyette. Buyursunlar. Buyursunlar.
Alalım hanımefendi size. Lütfen buyurun.
Buyurun.
Bunlar hep böyle işte.
Haydi kızlar. Hadi gidelim. Hadi yavrum.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.